Hani e, şöyle söyleyeyim, bizim kendi elimizde yetiştirdiğimiz çocuklarımız iki üç senedir biz şampiyonluğu böyle koronadan dolayı kıl payı kaçırıyoruz. Tabii geçen yıl nasip oldu. Böyle e, tabii ki Bezirksliga'da oynarken ben dedim ki arkadaşlar bu sene biz çıkmaya oynayacağız. Tabii ki kış sezonunda e, Winterpause'da dediler ki arkadaşlar ya bu gidişle çok zor. Bazı işte Osmanlı Spor olsun, Gamen olsun bizim önümüzde ve e, çok iyi gidiyordu. Tabii biz inancımızı kaybetmedik. Biz her zaman mücadelemize devam ettik. Tabii bizim yeni Sportgeleiter'ımız gelmişti o zaman, Mutlu diye arkadaşımız. O da dedim bak Mutlu bizim hedefimiz bu. Kardeş böyle böyle yapacağız. O da sağ olsun inandı. Bu işe çocuk elini attı. Ve bir baktık ki rakipleri biz yeniyoruz. Rakipler puan kaybediyor derken son beş maçta biz kafaya geldik. Tabii ki bu Cenab-ı Allah'ın nasibi oldu bize. Çok güzel bir şey oldu. Son maçta çok üzücü bir e, beraberlikle elimizden sahamızda şampiyonluğu kaçırdık. Ama bu tabii ki e, bizim için sonu son değildi. Biz devam ettik, kafamızı kaldırdık. Hiçbir arıza çıkarmadan, hiçbir sorun çıkarmadan arkadaşlarla konuştuk, kafa kafaya verdik. Futbolcularımız da Allah razı olsun inandılar. Ve e, nasip oldu, Bezirksliga'ya çıktık. Ve Bezirksliga'da şu anda dört maç oynadık. dört maçında dördünü de kazanabilirdik. İki tanesini kazandık. Talihsiz bir iki maç kaybettik. Ama dediğim gibi bu ligde de biz çok iyiyiz. Onu gördüm. Gerçekten iyiyiz. Yani çocuklarımızı tebrik ediyorum. Gerçekten bu özveriyle çok güzel futbol oynuyorlar. Duruşlarıyla, oynayışlarıyla, her şeyle örnek bir takımlar.
Eving Selimiyespor'dan biraz e, konuşalım. Ne zaman kuruldu? Bünyesinde kaç takım var? E, kaç sporcu e, bünyesinde e, spor yapıyor?
Şu anda Eving Selimiyespor tabii ki e, daha önce Eving Selimiyespor Eving Türk Spor olarak kurulmuştu. E, kurulmuş. Daha sonra bizim camideki büyüklerimiz gençlerimizi e, yani böyle kendi aralarında top oynasınlar diye devralmışlar Eving Selimiyespor'a. Adını değiştirmişler. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Eving Türk Spor kurulmuş. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Eving Selimiyespor'u e, devretmişler, ismini değiştirmişler ve bin dokuz yüz seksen sekizde kurulmuş aslen bir takım. Ama dediğim gibi doksan dokuzda Selimiyespor'a ismi değişmiş. O zamanlardan bu tarafa çok bir zaman geçti. Ve ben son on iki yıldır e, arkadaşlarımızla buradayız. Dediğim gibi iki takımımız vardı. Sonra dört takım oldu, altı takım oldu derken şu anda on dokuz takımla devam ediyoruz. Yani on dokuz tane ta-, takımımız var liglerde oynayan, amatör liglerde. Bu, burada oynayan çocuklarımızın e, Pempas Ligi'nden yani sıfır dört üç yaşından, dört yaşından başlayıp elli yaşına kadar, altmış yaşına kadar oynayan Altayer'in grubuna kadar hepsi ikişer tane olmak şartıyla e, böyle bir takımımız oluştu. Ve dört yüz elliye yakın şu anda, dört yüz tam son sayıyı bilmiyorum, iki üç tane daha Anmeldunglar oldu yeni. Bakmadım şu son haftada. dört yüz elli yakın bir futbolcu şeyimiz var. Aktif oynayan aşağı yukarı üç yüz seksen üç yüz doksan çocuğumuz var. Gelmeyenler var tabii ki, inaktif olanlar, aktif olanlar var. Bu şekilde liglerde çok güzel. Yani gerçekten hani böyle eski gibi yani Almanların söylediği typische Türkisch takım değil. Gerçekten e, entegre olmuş güzel bir takımımız var. Güzel bir komple Selimiyespor olarak güzel bir takımımız var. Yöneticiler, antrenörler, takımın sorumluları, işte hepimiz canla başla burada bayanlarımız, herkes bir şeyler yardım ediyor. Ve sponsorlarımızdan da Allah razı olsun. Onlar da çok yardım ediyorlar ve bu düzene kadar gelebildik. İnşallah bundan sonra da iyi gideriz.
Bu sezona e, başladı e, Eving Selimiyespor bir üst ligde birinci takım olarak.
Evet.
E, sezon hazırlıklarından bize biraz bahseder misiniz? Nasıl hazırlandınız? Transferler e, nasıl oldu? Biraz onlardan e, söz eder misin?
Tabii futbolda e, altı hafta önceden başlaman gerekiyor hazırlıklara. Biz de altı hafta önceden e, Seniorenbereich dediğimiz yani genç e, çocuk genç takımlarda değil büyük takımlarda altı hafta önceden hazırlıklarımıza başladık. Antrenörlerimiz üçer hafta, dörder hafta, haftada dörder tane antrenmanla, üçer tane antrenmanlarla fitness olsun, futbolla ilgili olsun, kondisyonla ilgili olsun bütün yüklemeleri yaptılar. Ve şu anda e, dediğim gibi hazırlıklara e, iyi başladık. Sezona iyi girdik. Allah'a şükür bir sakatlığımız, yeni gelen bir çocuğumuz var. Ömer Koç diye Oberliga'dan geldi. Bu çocuğumuz sakatladılar bilinçli olarak. Ama o da iyi iyiye gidiyor Allah'ın izniyle. Yani e, çok iyiyiz yani burada demin de bahsettiğim gibi. Yani bu lig bize ağır gelmedi. Bu lig bize e, tabiri caizse çok hafif geldi. Yani kışa doğru e, daha bir iki tane transferimiz var ama kışa doğru bir transfer veya iki transfer daha bu takıma yaparsak inanıyorum ki ilk beşe oynayabilecek bir duruma geldik yani.
E, hedefleri ne? Eving Sel- Selimiyespor'un e, bütün camia olarak e, neyi hedefliyorsunuz?
Ya hedefimiz düzgün bir futboldan önce piyasada insanların içinde sevilen, sayılan, ondan sonra güzel gençler yetiştirmek. Yani bizim gayemiz futbol, tabii ki futbol ama futbolun içerisinde sosyal aktiveler, güzel gençler, güzel çocuklar yetiştirmek, adabıyla, terbiyesiyle, yani örfüyle, adabıyla, adabıyla yetişen gençler istiyoruz. Tabii ki bunun arkasından, bu süslemelerin arkasından futbolda iyi gelirse tabii ki bunun yanında yani e, çok harika şeyler olur. Yani hedefimiz bu. Yani tek bu ligde kalabilmek, ilk hedefimiz bu ligde kalabilmek. Tabii ki en yükseğe nereye kadar çıkabilirsek oraya kadar çıkmak. Yani bizim şu andaki hedefimiz bu ligde kalmak ve bu ligden de en iyi yerlere nereye gelebiliyorsak gelebildiğimiz yere kadar gelebilmek hedefimiz.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Valla eklemek istediğim e, buradan şöyle bir talebim, benim insanlardan, beni bizi izleyen insanlardan şöyle bir talebim var. Eğer ki burada e, bizim Selimiyespor'u uzaktan değil de yakından görmek isteyenleri bir tane çay içmeye ben davet ediyorum. Onların çaylarını, kahvelerini ben ikram edeceğim inşallah. Herkesin gelip sahada bir Selimiyespor'un neler yaptığını, neler olduğunu veya Selimiyespor'un nerelerde, neler, kimlerin yönettiğini ve kimlerin işin başında neler çektiğini görmeler için. Yani şunu demek istiyorum. Taşın altına gelsinler, onlar da ellerini koysunlar. Burada güzel şeyler oluyor. Tabii ki bu arada e, şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Türk Spor'u tebrik ediyorum. Osmanlı Spor'u tebrik ediyorum. Gamen'i tebrik ediyorum. Çok iyi gidiyorlar şu anda. Yani e, bunlar da çok iyi gidiyorlar. Sadece bizi desteklemelerini değil, onları da görmesini istiyorum. Yani bir biz Selimiye olarak değiliz. Bütün Türk takımlarını,